Ben Cumhurbaşkanımızı hafife almam. AK Parti'yi hafife almam. Siz de almayın. Rekabetteyiz. Kuvvetli olmak zorundayız. Çünkü rakibimiz şöyle. Dünyada herkes pandemide para gönderirken Cumhurbaşkanımız bizden hem dua hem para alabildi. Bunu herkes yapamaz. İBAN gönderdi. Rakibinizin pandemide duayla parayı aynı anda sizden alabildiğini unutmayacaksınız. Bu memleketi ellerinden alacağız. Milliyetçiliğin vizyonuyla alacağız. Dindarlığın ahlakıyla alacağız. Cumhuriyetin sorumluluğuyla alacağız. Kardeşliğimizin mesuliyetiyle alacağız. Ama şirinlik yok. Hep beraber alacağız. Efendim korkaklık yok, cesaretle alacağız. Efendim parmak sallamak yok, nezaketle alacağız. Bağırmak, çağırmak yok, merhametle alacağız. Bölmek, parçalamak yok, birleştirip alacağız. Biz memleketimizi bunlardan alacağız. 650 milyar dolar faiz ödemişsiniz. Efendim konuşuyorlar, nasıl yapacaksınız? Sizin sağa sola yedirdiklerinizi de yapacağız. İsraf ettiklerinizi de yapacağız. Çaldırdıklarınızı da yapacağız. Hesap sormadığınız halde denetimsiz harcamalarınızın önünü keserek yapacağız. Liyakati ıskaladınız. Liyakatli evlatlarınızı getirince yapacağız. Plan yapmayı unuttunuz, plan yaparak yapacağız. Göreceksiniz. Sanki konuşmalarına baksanız zannediyorlar ki, biz böyle diyoruz, zannediyorlar ki dünyada yapılabilecek bir şey olsa Sayın Cumhurbaşkanı yapardı zaten. O yapamıyorsa kimse yapamaz demeye getiriyorlar. Sorunun arkasında şöyle bir cüretkarlık var. Ya tamam Yavuz Ağıralioğlu, şimdi seni duyduk yani. Nasıl yapacaksın? Gören de zanneder ki Tayyip Bey, Emine Hanım gece ırgatlık yapıyorlar. Kendileri çalışıyorlar, kazandıkları parayla bakıyorlar bize. Ya arkadaş 650 milyar dolar bu milletin parasını 23 yılda faize verdiniz be. 650 milyar dolar. Bunun ne kadar büyük bir para olduğunu, deprem oluyor. Deprem oluyor. Geçti. Çok geçmiş olsun. Bak Tayyip Bey'in aleyhine konuşunca böyle şeyler oluyor bak. Şimdi bak tedbirli olmamız lazım. Şimdi AK Parti'den bir sürü arkadaşım var. Gazeteci arkadaşlarım da şimdi mevzuyu şöyle diyebilirler. Yavuz Ağıralioğlu hükümetin aleyhine konuştu, ilahi ikaz geldi. <laughs> Tamam. <laughs> Peygamber Efendimiz bir gün gök gürlemiş, çok mübalağalı gürlemiş gök.
Sonra mübalağalı bir yağmur yağmış. Efendimiz de demişler ki ya Resulallah hayırdır inşallah. Bu ne alamettir? Efendimiz de demiş ki ya ne hayırdır ne şerdir, normal bir şeydir yani. O yüzden bizimkiler çok severler. Bu alışkanlıkları şuradandır. Sözü bağlayacağım, işaret ediyorlar bana ama mühim. Bizim hükümetin bir algoritması var. Zenginliği kendilerinden biliyorlar, fakirliği Allah'a havale ediyorlar. Bolluk, bolluk böyle davranıyorlar. Efendim memlekette bolluk oldu, bizim maharetimiz. Öyle diyorlar. Biz başarılıyız, çok iyi işler yaptık. Biraz fakirlik var. Diyorlar ki bu ara Rabbimiz sizi fakirlikle imtihan ediyor. Efendim bereket oldu, yağmur yağdı da bolluk oldu. Onların bereketi, dindarlığımız, efendim adaletli idareciler başımızda olduğu için Allah rahmet yağdırıyor. Efendim sel oluyor. Ya selin bizle bir <laughs> alakası yok. Onu Allah bu ara sizi malınızdan imtihan ediyor. Dere yataklarına yapılmış evlerin hesabı yok. Denetlenmemiş, imar affından faydalanmış canlı tabuta dönmüş, ruhsatlı tabuta dönmüş evlerde ölen yitenin hesabı yok. Kamu özel işbirliği adı altında yapılan yatırımların mukayesesi için söyledim size. 650 milyar dolar faiz. Arkadaşlar büyük bir paradır. Ne kadar büyük bir paradır. Cumhuriyet tarihi boyunca yapıp ettiğimiz bu şeker fabrikaları, limanlar, fabrikalar, tersaneler, Petkim, Tüpraş ne var ne yok. Hepsini özelleştirdik. Bir muhalefet partisi mecliste bir şey açtı biliyorsunuz. Özelleştirilenler listesi 17 metre satılanlar listesi 63 milyar dolar. Bakın 100 yıllık birikimimiz 63 milyar dolar. 650 milyar dolar faiz verdiğimize göre bu ne demektir biliyor musunuz? 600 yıllık birikim 23 yılda faize gitti demektir. Sonra bana diyorlar ki Yavuz Ağıralioğlu nereden yapacaktın? Faize yediğinizi vermeyince ülke abad olacak. Bu arada kamu özel işbirliği adı altındaki yatırımların kontrolsüzlüğünü saymıyorum. Kur korumalı mevduata 100 milyar saymıyorum. Vergi kaçakları var, onları saymıyorum. Deprem vergisi diyorlar. İki katını koydular size. İki katı. Depremin maliyetinin iki katını vergi olarak ödediniz. Pandemide size para göndermeleri gerekiyordu. İBAN gönderdiler, İBAN. Size İBAN gönderdiler. O yüzden ben Cumhurbaşkanımızı hafife almam. AK Parti'yi hafife almam. Siz de almayın. Rekabetteyiz, kuvvetli olmak zorundayız. Çünkü rakibimiz şöyle. Dünyada herkes pandemide para gönderirken Cumhurbaşkanımız bizden hem dua hem para alabildi. Bunu herkes yapamaz. İBAN gönderdi. Rakibinizin pandemide duayla parayı aynı anda sizden alabildiğini unutmayacaksınız.
Böyle bir rekabet hattında siyaset yapıyoruz. Önümüzdeki dönemin hazırlığı bizde şöyle. Birinci yılımız, ilk beşe girmek üzereyiz. Anahtar Parti Türkiye'nin önümüzdeki dönem yönetim merkezi. Bu yönetim merkezinde olduğumuz işin çerçevesini arz ediyorum. Ticaret odasındaki arkadaşlarımız biraz bağışlayacaklar beni. Şu, devletimizin adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Milletimizin adı Türk milletidir. Bayrağımızın adı Türk bayrağıdır. Bizim bu memleket kavim sayarak, ekalliyet sayarak yönetilmez. 85 milyona aittir, tek tapudur, bölünmez. Efendim Kürtler, Türkler, Araplar falan diye ortaklaştırılmaz. Bu ortak tapu değildir, bölünmez. Türk milletine aittir, tek tapudur. Efendim hamasete kurban verilmez. Öyleydik, böyleydik, şöyle kahramandık. Kahramanlık nutuklarıyla yürünmez. Önümüzde bir devlet var. Kocaman bir devlet. Kaynakları israf edilmiş, imkanları berbat edilmiş, gençliğin hayalleri ezilmiş, çalışan hakkını alamamış, mahzun ve mahcup edilmiş, üretim bandında olanlar terk edilmiş. Devlet, devlet olma vasfını plan yapma kabiliyetiyle kopardığı için devlet ciddiyeti yitirilmiş. Bu şartlarda koca bir memleket var önümüzde. Bu memleketi ayağa kaldırma irademizin önü arkasını söylüyorum. Bu ülke 85 milyonu vatandaş olarak sayabileceğimiz ve Türk milleti olarak sarmalayabileceğimiz yeni bir yönetim merkeziyle buluşacak bizde. Anahtar Parti Türkiye'nin yeni siyasi merkezi. Efendim onlar Kürt diyecekler, Türkmen diyecekler, Arap diyecekler. Biz Türk milleti diyeceğiz, hepimiz beraberiz diyeceğiz. Onlar kardeşlik diyecekler, Öcalan'a adres gösterecekler. Biz kardeşlik diyeceğiz, terörün ve teröristin canını okuyacağız. Efendim, para, hamasete gerek yok. Ekmeğin partisidir Anahtar Parti, aşın partisidir, üretimin partisidir. Kooperatifleşme dedikleri işi Tayyip Bey daha yenilerde açıkladı. Bizim Tarım Politikaları Başkanlığımızın projeleri birer birer AK Parti'nin vaat listesine girmeye başladı. Mecburlar çünkü yol bitti. Yol bitti. Efendim 4+4+4 olmaz diye bağırıyoruz. Bu kadar zamandır, şimdi yol bitti. Anlıyorlar çünkü iş adamları ara eleman yok. Herkes üniversite mezunu falan olmuyor. Yol bitti, o projeler gidiyor. 4+4+4 mecburen esnetilecek meslek sahibi evlatlara ihtiyacı var bu ülkenin.